Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Aile destek paketinin kapsamı genişletildi. İlave destekler eklendi. Aile destek paketi zamlanarak üzerine çocuk yardımı da eklenerek artırıldı. Böylelikle sekiz yüz elli T L ile bin iki yüz elli T L'ye yükseltildi. Aile destek yardımını alan vatandaşlara çocuk desteği de verilecek, ek olarak hesaplarına ilave edilecek. Çocuk destek bileşeni kapsamında hanelerde bulunan çocuk sayısına göre hanelere aylık üç yüz elli T L ile altı yüz elli T L aralığında destek vereceklerini belirtti. Çocuk sayısına göre miktarlar artacaktır. Çocuk destek bileşeni aile destek paketine eklenilecek. Aile destek ödemeleri her ayın ilk haftasında ödenerek hesaplara aktarılacak. Ekim'in ilk haftasında hesaplara yatacak. Aile destek paketinin kriterleri değişerek, artık Bağkurlu olan vatandaşlar da başvuruda bulunabilecek. Aile destek gelir kriteri hane başı bin sekiz yüz otuz üç T L'dir. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.